Yeşim Hanım, zayıflama konusunda karım ona yardımcı olmadığım için bana kızıyor. Zayıflama hususunda birine yardımcı olabilecek olsam kendime olurum ilk önce Yeşim Hanım. Elimden geldiğince durumla ilgili yorumlar yapmaya çalışıyorum. Benim karım her pazartesi rejime başlıyor. Diyorum ki çarşamba başla, salı başla, salırtesi başla. Demek bu pazartesi gününde bir sorun var. Mantık olarak zayıflamak kilo almanın tam tersi. Çok yersin, kilo alırsın. Zayıflamak için de az yemen lazım, değil mi? Ama benim karım rejime başladığında bizim mutfak masrafı ikiye katlanıyor. Bitmiyor. Vegan peyniri, glutensiz ekmeği, organik yeşilliği, ananas sirkesi olur mu ananasın sirkesi ya? Ananas sirkesi almış. Özellikle de bir diyetin vazgeçilmezi avokado. Her diyet listesinde var. Kimle konuşsam avokado çok iyi geliyor, avokado çok iyi. Neymiş bu avokado ya? Yemin ediyorum fiyatları da ateş pahası olmuş ya. Bir tane şey veriyorsun dünya para. Baktım olacak gibi değil. Avokado yetiştirmeye başladım. Çekirdeğinden böyle yetiştiriyorum. Evin içi oldu avokado çiftliği gibi, avokado çiftliği. Bir de bana diyor ki bana destek olmuyorsun. Ben sana daha nasıl destek olacağım ya? Bak avokado ağaçları yaptım evin içinde boy boyu ya. Bu iş böyle olmayacak dedim ya. İnternetten, YouTube'dan, oradan buradan izlediğin diyet listeleri takip edilmez. Git adam akıllı bir diyetisyene. Gitmiş diyetisyene. Beni arıyor. Diyor ki aşkım akşam gelirken taşıyabildiğin kadar mandalina alır mısın? Taşıyabildiğin kadar mandalina. Akşam yemeği için diyetisyen demiş ki yemek yemeyeceksiniz. Tüketebildiğiniz kadar meyve tüketin. İyi bir niyetle söylemiş sana. Ne bilsin diyetisyen senin yemediğin her şeyin hıncını mandalinadan alacağını ya. Yani Yeşim Hanım, karım sürekli zayıflama konusunda ona destek olmadığımı söylüyor fakat ben elimden gelen desteği yaptığımı düşünüyorum. Avokadonun çekirdeğinden ağaç yaptım, ben daha ne yapayım ya?